Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz öncelikle. Bugün sizlerle e, birinci ünite olan çarpanlar ve katlar konusunun iki bin yirmi meb kazanım sorularını çözeceğiz. Birinci soruyla başlayalım. Ahmet ile Deniz aralarında sırasıyla birer tane pozitif tam sayı söyledikleri bir sayı oyunu oynuyorlar. Oyuncunun söylediği sayı kadar puan kendisine, söylediği sayının kendisi hariç pozitif tam sayı bölenlerin toplamı kadar puan rakibine yazılıyor. Toplam puanı fazla olan oyuncu kazanıyor. Örneğin Ahmet on, Deniz on iki sayılarını söylemiş olsunlar. Arkadaşlar bu örneğin kısmı çok önemli. Paragrafta açılan, açıklanan yeri daha net bir şekilde görmemizi sağlıyor. Mesela söylenen sayı on demiş. onun pozitif çarpanlarını yazdım. Kimler? bir ile on, iki ile beş, başka da yok. Kendisi hariç dediği için onu almadık ve geri kalan bir, iki, beşi topladık. sekiz. Ahmet'in aldığı puan on yazdı. Daha sonra Deniz'in söylediği sayılara bakalım. Mesela on iki demiş. on ikinin de pozitif çarpanlarını hemencik yazalım. bir ile on iki, iki ile altı, üç ile dört. Kendisi hariç dediği için on ikiyi attık ve geri kalanlarını burada yazarak topladık. on altı oldu. O zaman şimdi Ahmet'le Deniz'e baktığımızda Ahmet söylediği, e, sayıyı on puan almıştı. Deniz'e de toplamı kadar yani sekiz puan yazmıştı. Aynı şekilde Deniz söylediği sayıyı kendisine almıştı ve Ahmet'e de toplamı kadar, e, puan yazmıştı. Şeklinde puanları belirleniyor. Burada baktığımızda Ahmet'in toplam puanı yirmi altı oluyor. Örneği açıkladığımız için. E, Deniz'in toplam puanı da yirmi olmuş oluyor. Buna göre mesela Ahmet bu turda oyunu kazanmış oluyor. Şimdi bize demiş ki buna göre Ahmet'in on dört sayısı söylediği oyunda Deniz aşağıdaki sayılardan hangisini söylerse oyunu kazanır. O zaman Ahmet ve Deniz için Ahmet söylediği soru sayısı kadar puanı ilk önce kendine aldı. on dört yazdım. on dördün, e, çarpanlarına baktığımızda pozitif çarpanlarına bir ile on dört, iki ile yedi var. Kendisi hariç demişti. Hop attım bunu. bir artı iki artı yediden toplam on puan aldı. on puanı Deniz'e yazdım. Şimdi Deniz hangisini söylerse diyor. Şıklardan denememiz gerekecek. Mesela on sekiz demiş. on sekizi yazdım. on sekizin Pozitif, e, tam sayı bölenlerini yazdığımızda bir ile on sekiz, iki ile dokuz, üç ile altı oldu. on sekizi attık ve, e, bunların toplamından, toplamından yirmi bir geldi. O yüzden Ahmet'e yirmi bir yazdım ve bu kez Deniz on sekiz sayısını söylemişse buraya yazdım. Ahmet'in puanı ne olmuş oldu? otuz beş geldi. Deniz'in puanına baktım. yirmi sekiz oldu. Ama ben Deniz'in kazanmasını istiyordum. Burada Ahmet kazanmış oldu. Demek ki Adana şıkkı elenmiş oldu. O zaman devam edelim. Buradaki on sekizi siliyorum. yirmiye bakalım. yirminin, e, pozitif çarpanlarını yazacağım. Bakalım bunda nasıl olacak? bir ile yirmi, e, iki ile on, üç olmuyor. dörde geçtim. dört ile beş tekrara geldiği için durdum. yirmiye attım. Toplamına bakalım. Toplamı yirmi iki etti. O zaman Ahmet'in on dörttü ve, e, Deniz'in söylediği, e, sayı da yirmi idi. Ama toplamı yirmi iki etti. Ahmet'e yazdık ve Ahmet'in de toplam ondu puanlarının toplamı. Bu tarafı kontrol ettim. otuz altı geldi. Deniz'i kontrol ettim. otuz. Hay Allah. Eh, yine Ahmet kazandı. O zaman diğer şıkkı deneyeceğiz. Bakalım ne olacak? Evet arkadaşlar, eğer Deniz yirmi beşi söyleseydi bir ve yirmi beş ve beş ve beş olacaktı. Aynı olunca tekrarını yazmıyorduk hatırlarsanız. yirmi beşi attım. Bu arada Deniz'e on puan Ahmet'ten gelmişti. Bunu yazayım tekrardan. Ve Deniz, e, yirmi beş sayısını söylediğinde Ahmet beş puan kazanıyor. Toplamını kontrol ettiğimde burası on dokuz oldu. Diğer taraf yirmi beş oldu. Ve Deniz'in toplam puanı Ahmet'ten büyük olduğu için C seçeneği doğru cevabımız oldu. İkinci sorumuzla devam edelim. Mehmet bisiklet almak için bisikletçiye gidiyor ve tekerleklerin merkezlerinin yere olan uzaklıkları otuz santim ile kırk santim olan iki farklı bisikleti beğeniyor. Yukarıda da bu arada çevresiyle ilgili iki pi r olduğunun bilgisini yazmış. Bu iki bisikleti aynı mesafede sürerek deneyen Mehmet, her iki bisikletin de tekerleklerinin tam tur atarak mesafeyi tamamladığını görüyor. Bu arada tam tur attığında yani çevresi kadar ilerliyor bisiklet. O yüzden çevre bilgisini burada kullanacağız. Buna göre Mehmet'in bisikletleri denediği mesafe en az kaç santimetredir? Pi'yi de üç alın demiş. O zaman biz her iki bisikletin, e, tekerlek çevresi alacağı yol olacağı için hesaplayalım. Çevre formülümüz neydi? iki çarpı pi çarpı pi üç olarak yazayım. Ve yarıçaptı. Yani bunun için küçük bisikletimiz için otuz. O zaman iki çarpı üç çarpı otuzdan Çevresi yüz seksen santim olan, yüz seksen santim yol alan küçük bisikletimizin, e, mesafesi olmuş oldu. Aynı şekilde yine büyük bisikletimiz için de iki çarpı formülden pi üç alın demiş, çarpı yarıçapı kırktan bu sefer de bir tam turda attığı mesafenin iki yüz kırk olduğunu bulduk. Şimdi buradaki bu sorunun ebob mu ekok mu sorusu olduğuna şöyle karar veriyoruz. Ee, eğer küçük parçaların birleşmesiyle büyük parçalar oluşturuyorsak bunlar da ekok soruları olmuş oluyordu. Mesela burada da aynı değil mi? Minik mesafelerden uzun ne kadar mesafe gideceğini buluyoruz. Dolayısıyla yüz seksen ve iki yüz kırkın ekokunu alacağımıza karar verdik. Bu bir ekok sorusu dedik. Şimdi yaparken ne yapıyorduk? Asal çarpanlarını ayırmaya başlıyorduk. ikiye bölünebiliyorlar ve başladık. İlk önce ikiye böldüm. Daha sonra hala iki sayı bölünebiliyor. Devam ettirdim. Asal çarpanlarına ayırıyorum. Ekok yaptığımızda ne yapıyorduk? Tüm asal çarpanların çarpımı oluyordu. Ebob olduğunda ise ortak, yani balon olarak yuvarlak aldığımız, e, çarpanları kullanıyorduk. Bölünmeye üç ile devam ediyoruz. Her ikisini de böldü. Hala üçe bölünebilen olduğu için bölmeye devam ettim. beşe beş geldi ve ikisi de beşe böldü. Birazcık yazılarımıza geldi ama olsun. Demek ki o zaman diyoruz ki ekokumuz iki üzeri dört çarpı üç üzeri iki çarpı beşten hesapladığımızda on altı çarpı beş çarpı dokuzdan yedi yüz yirmi oluyor. Yani gideceği mesafe yedi yüz yirmi santimetre olmuş oluyor. O da Denizli şıkkında yer almakta. Üçüncü sorumuza geçelim. Bir çiftçi yaptırdığı toprak analizi sonucunda tarlasının ihtiyacı olan azot miktarlarını belirliyor. Bu ihtiyacı karşılamak için torbalar halinde satılan A ve B marka gübrelerinden birini tercih edecektir. Görselde vermiş. Çiftçi hangi markayı tercih ederse etsin, aldığı gübrenin tamamını kullandığında toprak ihtiyacı olan azot miktarının tam karşılandığını görüyor. Daha az ödeme yapacak şekilde bir tercihte bulunan çiftçi aldığı gübre için bin T L'den az ödüyor. Buna göre çiftçi diğer markayı tercih etseydi kaç T L daha fazla ödeme yapardı? İlk önce verilen azot miktarlarını yüzde hesabını yapalım. Yüzde hesabı yaparken ne yapıyorduk? Paydaya yüz, pay kısmına yirmi ve çarpı olarak yazıyorduk. Yüzde yirmisini yaparken sıfırları aşağı yukarı ve çapraz olarak sadeleştirebiliyorduk. Payda da bir şey kalmadı. Pay kısmında beş çarpı ikiden on kilo e, A azot miktarlı gübreden olduğunu görüyoruz. Şimdi diğerini hesaplayalım. ellinin yüzde kırk dördünü yapıyoruz. elli ile yüzü sadeleştirelim. Payda da iki kaldı. kırk dördü de ikiye böldük. B'den de yirmi iki kilogram kullanacakmışız. Şimdi on kilogram ve yirmi iki kilogram iki farklı gübremiz var ve onların yine küçük parçalarını birleştirerek büyük bir parça elde edeceğiz. Böyle sorularda ekok kullanıyoruz diyorduk. Yani on ve yirmi iki sayısının ekokunu hesaplayalım. En küçük asal çarpanıyla bölmeye başladım. onu böldüm beş, yirmi ikiyi böldüm, üç böleni yok, beş ile devam ettik ve on bir de asal bir sayı zaten. Asal çarpanlarını ayırmış olduk. O zaman ekoku iki çarpı beş çarpı on birden yüz on oldu. Yani yüz on kilogramlık, ee, torbalar şeklinde oluşturulacaklarmış. Peki o zaman yüz on kilogramın içinde kaç tane A, e, gübresini oluşturan, e, poşetimiz var diye hesaplayalım. Ne demiştik? A'dan onar kilogramlık, e, poşetlerimiz olacak. E, yüz onu ona böldüğümüzde on bir poşet buradan gelecek. Aynı şekilde B gübresi için de yüz on, e, kilogramlık poşet olması için yirmi iki kilogramlık minik poşetlerdi. Yani beş tane lazımmış. Ücretlerini de hesaplayalım. A'dan on bir tane varsa bize yetmiş lira olduğunu söylemişti. on bir ile yetmişi çarptığımda burada eğer bundan hepsini yapsaydım yedi yüz yetmiş T L öderdim. Ee, diğer B gübresinden de, e, ücretinin yüz altmış lira olduğunu söylemiş. beş ile çarptığımda sekiz yüz olduğunu gördüm. Bana demişti ki hangisini tercih etseydi daha fazla ödeme yapardı birbirinden. sekiz yüzden yedi yüz yetmişi çıkarttığımda arkadaşlar, e, otuz T L daha fazla ödeme yaptığını göreceğim. B seçeneğinde yer alıyor. Dördüncü sorumuza bakalım. Aşağıda uzunluğu üç yüz altmış santim ile dört yüz santim arasında olan A B doğru parçası verilmiştir. Yani buradaki uzunluk üç yüz altmış ile dört yüz arasında olacak diye şuraya koyalım. Bu doğru parçasının üzerine kenar uzunlukları beş ve yedi santimlik kareler birer kenarları ortak olacak şekilde boşluk kalmadan ve doğru parçasından taşmadan yerleştiriyor. Pıt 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 buraya dizeceğiz aynı uzunluğa. Buna göre aşağıdaki karelerden hangisi yeteri kadar kullanıp yukarıdaki gibi yerleştirdiğinde doğru parçasına boşluk veya taşma olmaz? Şimdi o zaman biz bu sorunun ebob mu ekok mu olduğuna karar verelim. Minik parçalarım var. beş santim beş santim gidiyor ve yedi santim yedi santim gidiyor. Buradan büyük bir parçayı elde ediyorum.
Ve bunun uzunluğuna karar vermek istiyorum. Minik parçalardan büyük parça elde ederken ekok, yani tüm çarpanlar oluyor zaten. Ekoku kullanacağım. O zaman bu bir ekok sorusuymuş dedim. O zaman beş ve yedinin ekokunu hesaplayacağım. beş ve yedi aralarında asal, aralarında asal olan iki sayının e, ekokunu birbirini çarparak buluyorduk. Çünkü ortak çarpanı yoktu. E, birdi yani daha doğrusu E B O B'ları. Ekokları ise ikisinin çarpımıydı. Yani beş çarpı yediden e, otuz beş santim bulduk. otuz beş santim bulduk ama ekokta bu en küçük e, ortak katı. otuz beş veya katı olabilir. Peki bize bu çubuğun aslında ne kadar bir değerde yaklaşık olduğunu söylemişti burada. üç yüz altmış ve dört yüz arasında bir sayı. O zaman otuz beşin katlarına çıkalım arkadaşlar ve e, düşünelim. Şimdi otuz beşin e, on katı olsa üç yüz elli olurdu. Ama bu aralığa girmiyor. O zaman otuz beşin e, on bir katına çıkalım ve e, değer aralığına girmiş ve bu A B çubuğunun uzunluğunu da bulmuş olacağız. üç yüz seksen beş ediyor. A B çubuğunun uzunluğunun üç yüz seksen beş olduğunu, üç yüz seksen beş santim olduğunu bulduk. Peki aşağıdakilerden e, hangisinin e, bu kurala uyduğunu düşünmek istiyorsak eğer üç yüz seksen beş bulmuştuk ya arkadaşlar. Bu sayı üç yüz seksen beşi tam bölmeli. O zaman şimdi düşünsem, isterseniz üç yüz seksen beşi e, bölenlerini de düşünebiliriz. İsterseniz direkt kenar uzunluklarını e, bölebiliriz. üç yüz seksen beşi kenardan yirmi beşe bölmeye çalıştığımızda tam bölünmüyor. Bu taraftan da bu arada ben asal çarpanlarını ayırdım görmeniz için. E, dolayısıyla A şıkkı gitti. B şıkkına bakalım. üç yüz seksen beşi elli beşe böldüğümüzde tam bölünüyor. Ayrıca zaten şuradan da görebiliriz. beş ve on bir yani elli beş bunun çarpanlarından biri. O yüzden tam bölecektir. Ee, mesela sadece beş var, yirmi beş oluşmuyor. Diğer seçenekler o yüzden gidiyor. Cevabımız Bursa dedik. Evet, beşinci soruya geçtik. Yukarıdaki kare dik prizma şeklindeki koliler herhangi bir yüzey üzerinde üst üste konularak hiç boşluk kalmadan yüksekliği üç metreden az olan bir soğuk hava deposunda tavana kadar yerleştirecek. Yani ya otuz otuz ya da seksen seksen buradaki uzunluğa yerleştirecek. Bazen dikey, bazen de yatay olarak üst üste koyacak. Bizden ne istemiş bu arada? Bu işlem aşağıdaki kare dik prizma şeklindeki kolileri hangisi ile yapılabilir demiş. Şimdi arkadaşlar ne demiştik? Minik parçalardan büyük bir uzunluk elde ediyorsak ekok hesaplıyorduk. O zaman bir otuz otuz dizildiğinde uzunluk, bir de seksen seksen dizildiğinde ekok hesaplayarak bu uzunluğumuzu tahmin edelim.
Hesaplayalım. Ee, en küçük asal çarpanıyla bölmeye başladım. E, otuzu ve sekseni böldüm. Hala iki ile bölünebildiği için on beşi buraya tekrar yazdım. kırkı devam ettirdim. iki ile hala bölünen sayımız olduğundan işlemimize devam ediyoruz. Amacımız ekoku, yani bütün asal çarpanlarını bulup çarpmak. üç ile devam ettim. E, on beşi böldüm ve en son ikisinin ortak olan bir beş böleniyle de işlemimi tamamladım. iki üzeri dört çarpı üç çarpı beşten çarptığımızda on altı çarpı üç çarpı beşten yani iki yüz kırk geldi. Demek ki bu uzunluğum iki yüz kırk santim, e, olmalıymış dedim. Bu işlem karedik prizma şekli kolay hangisi yapılabilir demiş. Yapılabilir, olabilir sorularında seçeneklerden bakmalıyız. Çünkü başka olasılıkları da olabilir. O zaman A seçeneğine baktığımda burasının iki yüz kırk santim olduğunu gördüğüm için hem eninin hem de boyunun iki yüz kırkı bölmesi lazım. yirmi iki yüz kırkı böler, yüz yirmi gelir ama doksan tam bölemez. O yüzden A şıkkı gitti. B seçeneğine bakalım. iki yüz kırk altmış altmış dizilse e, dört tane, yüz yirmi olarak dizilse iki tane olmak üzere olur. O yüzden B seçeneği cevabımız oldu. Altıncı sorumuza bakalım. Bir toplantı salonuna genişliği altmış santimetre olan koltuklar bir doğru boyunca aralarında yirmi beş santimetre boşluk bulunacak şekilde yerleştiriliyormuş. İlk koltuk ile duvar arasında boşluk olmayıp son koltuk ile duvar arasında yirmi beş santimetre boşluk vardır. Bu salonda daha fazla koltuk yerleştirmek için koltuklar bir doğru boyunca aralarında on beş santimetre boşluk kalacak şekilde yeniden düzenlenmektedir. Bu düzenlemede ilk koltuk ile duvar arasında boşluk olmayıp son koltukla arasında yine on beş santim boşluk olmaktadır. Bu durumda salondaki bir sıraya aynı koltuklardan en az kaç tane daha yerleştirilmiştir? Şimdi burada bir tane koltuğumuz var. Yine aynı koltuktan, yani sandalyeden. Eh, ben böyle çizdim arkadaşlar. altmış santimetre yine. Fakat bu sefer daha fazla koymak için, e, boşlukları küçültmüşler. Yani aslında şuranın toplamından seksen beş seksen beş diziyormuş gibi düşünebiliriz. Buranın toplamından da yetmiş beş yetmiş beş olarak dizmiş olabiliriz. Yani aslında şöyle düşünürsek bu uzunluğa, e, seksen beş çarpı x tane koltuk olmuş olsun arkadaşlar aşağıdaki sırada. Bu kadar koltuk sıralaması olup diğer tarafta da, e, yetmiş beş yetmiş beş ilerliyor demiştik ya. Aşağıdaki koltuk sayısına yeni koltuk sayısı eklediğimiz sayı y olsun. Yani aslında burada bulmak istediğimiz. Bu şekilde yazabiliriz. Denklem çözelim. Denklem çözümünde Nasıl yapıyorduk? Şöyle bunu hem bununla hem de bununla çarpıyorduk. Yani yetmiş beş x artı yetmiş beş y oldu. Sonra aynı ifadeleri yan yana alıyorduk. Burada iki bilinmeyen gibi görünse de kafanız karışmasın arkadaşlar. Bu tarafa atarken işaretini değiştiriyorduk. E, artı yetmiş beş olduğu için bu tarafa eksi yetmiş beş x olarak geçti. Ve eşitliğin diğer tarafındaki yetmiş beş y'yi ellemedik. O orada yalnız kaldı. seksen beş x'ten yetmiş beş x çıkarttık. on x dedik. Burası eşittir yetmiş beş y oldu. Burada birbirinin katı bir sayı olduğu için her iki tarafı eş sayıyla sadeleştirebiliriz. beşe böldüm. iki x oldu. beşe böldüm. on beş y oldu. Şimdi burada en az dediği için en az olacak şekilde sayılarımı seçeceğim ve bu eşitliği düzeltmek için buraya on beş, buraya iki, yani çapraz olarak sayılarını yazarsak eşitlik sağlanır. Dolayısıyla y dediğim kaç tane sandalye eklenmesiydi. B seçeneğiyle iki dedik. Arkadaşlarım yedinci soruya bakalım. Belediye görevlileri kaldırımdaki dikdörtgen prizması şeklindeki taşların arasına görme engellilere yön belirlemede kolaylık sağlayacak üst yüzeyi kabartmalı kare prizma şeklindeki sarı renkli taşlar yerleştirmişlerdir. Uzunluğu otuz metreden az olan düz bir kaldırıma bu taşlar görseldeki gibi bölünmeden, üst üste gelmeden ve aralarında boşluk kalmadan yerleştirilecekmiş. Yani bir otuz, kırk, kırk, kırk diziyoruz. Bir de yetmiş, yetmiş diziyoruz. Burası üç binden küçük bir uzunluk. Bu kaldırıma yerleştirilen üst yüzeyi kabartmalı kare prizma şeklindeki sarı renkli taşların sayısı en çok kaçtır demiş. Şimdi arkadaşım kırk kırk ve yetmiş yetmiş dizeceğim için ve küçük parçalardan büyük bir uzunluk elde edeceğim için kırk ve yetmişin nesini hesaplamam lazım? Ekokunu, değil mi? O zaman asal çarpanlarını ayırarak hesaplayalım. kırk ile yetmişin ekokunu aldığımızda iki üzeri üç çarpı beş çarpı yediden hesapladım. iki yüz seksen ediyor. Yani bu kaldırımın uzunluğu iki yüz seksen veya iki yüz seksenin bir katı olacak arkadaşım. En çok dediği için iki yüz seksenin katlarına çıkıyorum ama üç binden de e, küçük olmasını sağlayacağım. iki yüz seksenin on katından iki bin sekiz yüz on bir katı geçiyor çünkü. iki bin sekiz yüz bu kaldırımın e, uzunluğu dedik. Daha sonra bize e, sarı renkli taşların sayısını sormuştu. Sarı renkli taşların kırk santimetre e, bir Eni olduğunu bildiğim için iki bin sekiz yüzlük kaldırıma kırklık taşlardan kaç tane dizeceğimi bölerek bulduğum yetmiş tane C seçeneğinde bulunuyor. sekizinci soruya bakalım arkadaşım. Bu son soru. Merdivenlerin basamaklarının yüksekliği belli standartlara göre yapılmaktadır. Bu standartlara göre basamak yüksekliği on sekiz santimetreden fazla olmamalıdır. Aşağıda bu standartlara göre zeminden birinci duvarın üstüne ve birinci duvardan da ikinci duvarın üstüne yapılacak eş basamaklardan oluşan merdiven modeli gösterilmiş. Modeldeki merdivenin basamaklarının yüksekliği santimetre cinsinden tam sayı olduğuna göre bu merdiven en az kaç basamaktan oluşmuştur? Şimdi bu soru ne sorusu? Kararlaştıralım. İki tane uzunluğum var ve onu minik uzunluklara böleceğim. Yani büyük bir uzunluğu ortak olan minik uzunluklara böleceğim. O yüzden EBOB yapıyorum. Yani büyük parçalardan küçük parçalar elde ediyorsam EBOB sorusu diyorum. O zaman iki yüz on ve üç yüzün ilk önce e, E B O B'unu bulayım. Bakalım basamağımın değeri kaç olmalı? En küçük asal bölenle başladım. iki yüz onu ikiye bölebiliyorum. üç yüzü de ikiye bölebiliyorum. Her ikisini de bölüyorsa yuvarlak balon yapıyorum. E B O B'um çünkü ortak bölenleriydi. iki ile devam ediyorum. yüz beşi ikiye bölemediğimden tekrar yazdım. yüz elliyi böldüm. Fakat balon yapmadım. E B O B'a dahil değil. Çünkü ikisini de ortak bölmedi. Şimdi üç ile devam ediyorum. Hem yüz beşi hem de yetmiş beşi üç tam bölüyor. O yüzden balon yaptım. Ve beş çarpanıyla devam ediyorum. yediye ve beş geldi. Bunu da balon yaptım. Daha sonra ortak bir böleni yok. beş ve yediyi yazdım. Dolayısıyla iki yüz on ve üç yüzün E B O B'ları iki çarpı üç çarpı beşten otuz geldi. Fakat soruda bana şey demişti arkadaşım, dikkat ettin mi? on sekizden küçük olması lazımdı. Sonuçta bu sayı E B O B'u en büyük ortak böleni otuz. Ama minik olarak iki var, üç var, beş var ya da işte üç çarpı beşten on beş ya da üç çarpı ikiden altı var. Hangisi seçeceğine nasıl karar vereceksin? En az demiş. En az basamak olması için basamak yüksekliğini büyük tutmalıyım ki daha az bir sayı çıksın. O zaman e, on sekizden ufak olacak şekilde mesela işte iki çarpı üçü seçerdim, altı olurdu ama, e, on sekize daha yaklaşmak istiyorum. üç çarpı beşi seçerim. E, hem on sekizden küçük olur hem de böldüğümde en az sayıda merdiveni elde etmiş olurum. O zaman merdivenimin yüksekliğinin on beş olduğuna karar verdim. Şimdi yapmam gereken kaç tane basamak olduğunu bulmak. O zaman iki yüz onu on beşe bölerek, e, o mesafeye kadar kaç basamak olduğunu öncelikle bir hesaplayayım. iki yüz onu on beşe böldüğüm on dört geldi. Daha sonra şuradaki basamağı hesaplamaya istiyorum. Dolayısıyla üç yüzden iki yüz onu çıkarayım. Oradaki mesafeden basamağa gideceğim. Yani doksan geldi. Bu sefer on beş on beş gidiyordu ya arkadaşım basamak. doksanı on beşe böleceğim. Oradaki basamak miktarını da bulacağım. E, böldüğümde altı geliyor. Dolayısıyla on dört artı altıdan toplam basamak sayım, e, yirmi gelecek. C seçeneğinde var arkadaşım. Bu videomuzda sekizinci sınıf matematik birinci ünite çarpan ve katlar konusunun iki bin yirmi yılı M E B kazanım sorularını çözdük. Biliyorsunuz ki, e, bu soru tarzları biraz sınavdaki soru tarzlarına göz kırpıyor. Çözmemiz çok faydalı. Dolayısıyla bunları yaparken de, e, yayımlanan sekiz soru vardı. Şu an iki bin yirmi bir, e, Eylül ayının da yayınlandığında, e, çekip yükleyeceğiz. E, siz de birlikte kağıda çözerek ve dinleyerek yaparsanız güzel bir şekilde pekişecektir. İyi çalışmalar arkadaşlar.